Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Calurosa bienvenida a los jugadores que entran al campo.
Ben Özkan Öztürk, yanımda kıymetli yorumcumuz Ertem Şener var. Bugünkü Champions finalleri maçını hep birlikte takip edeceğiz. Stadyumda harika bir atmosfer oluştu ve sözü yavaş yavaş futbolculara bırakıyoruz.
Evet Özkan, beklendiği gibi zorlu geçen finallerde bir önceki maçlarını kaybettiler. Bugün mutlaka daha iyi bir oyun sergilemeleri gerekiyor.
Champions maçında ilk düdük çalıyor. Payor. Payor topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. İşte bir kontra şansı. Ve gol! Bu kadar erken bir golü onlar da beklemiyordu. Harika bir çalım. Etkili bir müdahalede bulundu, top kaybı. İşte bir kontra şansı. Top ağlarda gol! Bir gol daha buldular.
El gol de los de casa.
Ve durum iki sıfıra geliyor.
Saca la grada. Con el seis, Parchawi.
Kolo Muani. Rakip yarı sahada iyi bir pas arası yapıyor. Kolo Muani ve top ağlarla buluştu.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Payor topla birlikte rakibin savunma bölgesine doğru ilerliyor.
Con el cinco, Kolo Muani.
Bir pas arasıyla topu kaptı. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Tehlikeli bir hücum olabilirdi fakat devamını getiremediler. Rakibini geçti. Bakalım şimdi ne yapacak? Kaleci bu topun önünü kesti. Top rakibe geçti. Geyoro. Camavinga. Kolo Muani. Zamanında davrandı, topu kazandı. Payor. Tehlikeli bir şut çekebilir. Bu müdahaleyle top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu. Ve topu çizgiden çıkarıyor. Bu topun ağlara gitmesine müsaade etmiyor. Kolo Muani. Müdahale başarılı ve top uzaklaştırıldı. Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Savunmanın arkasına havadan bir pas.
Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor.
Atención, vigilen sus pertenencias. La administración del estadio no se hace responsable de las pérdidas o robos en las instalaciones.
Güzel bir düşünce. Rüdiger topun kontrolünü kaybediyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. O tehlike yaratabilir. Kaleciden nefis bir kurtarış geliyor.
Yakın mesafeden mutlak golü önledi. Takımı ona bir teşekkür borçlu.
Şimdi bir rakibini geride bırakıyor. Kunde çok önemli bir müdahale yapıyor.
Savunmadan hayati bir hamle. Bu top kaleyi bulsa çok tehlikeli olabilirdi.
Topu arkadaşına yerden göndermek istedi fakat az farkla taca çıktı. Topa müdahale etkili. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Kolo Muani ve top ağlara gitti ancak hakem offside konusunda hiç tereddüt etmiyor.
Çok açık bir şekilde ofsayttaydı. Yardımcı hakem için kolay bir pozisyon.
Bu pas rakibe takılıyor. Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak. Ve bu müdahale sonrasında sarı kart çıkıyor.
Bundan sonraki müdahalelerinde iki kez düşünmesi gerekecek.
Iñaki Williams rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Tehlikeli gelişen hata pas arasıyla sonlandırdı. Etkili bir pas olabilir. Skoru eşitleyen gol gelebilir. Ve gol!
Gol del equipo visitante, para que no se diga.
İki gollük farkı kapatıp skoru eşitlediler.
Con el once, Williams.
İşte bir kontra şansı. Ve gol! Öyle bir aşırtma gönderdi ki kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Y gol de los de casa. La grada. Con el diecinueve, Fallo.
Hücum bölgesinde iyi bir zamanlamayla topu kaptı. Plase vurmayı tercih etti ama son derece isabetsiz oldu.
Top ayağına oturmadı herhalde. Yoksa bu kadar isabetsiz vurması çok zor.
Kolo Muani. Pas başarısız ve top karşıya geçti. Iñaki Williams uygun fırsat yakaladı. Ve top ağlara gidiyor. Çok kısa bir sürede beraberliği yakaladılar.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par Grados. Con el once, Williams.
Payor. Ve şimdi topla oynama sırası rakibin. Pasın gittiği yerde Payor var. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çaldı. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Hakem faul diyor. Serbest vuruşla oyun devam edecek. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Bu şutla öne geçebilirler. Kolo Muani ve top ağlarla buluştu.
Gol del equipo visitante. Para que no se diga. Con el cinco, Kolo Muani.
Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Skoru eşitlemek için uygun fırsatı az farkla kaçırdı.
İyi bir pozisyon buldu fakat bu kez olmadı.
Bu topu iyi değerlendiremeyip kaybediyorlar. Ve şimdi top kaybı geldi. Hakem avantajı. Şimdi farkı kapatma şansı var. Ve top ağlarda. Rakibin golüne hemen karşılık vererek skoru eşitlediler. Pası geçirmedi ve topu kaptı. Toletti. Payor. Toletti. Top rakibe geçiyor. Bu pasla tehlike yaratabilir. Şimdi Lamine Yamal. Iñaki Williams aradan çok dengeli bir top gönderdi. Barcola. Payor. Toletti. Aradaki boşluğu düşündü. Öne geçme şansı ve takımını öne geçiriyor. Tehlikeli gelişen bir ataktı ve top ağlara gitti.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente!
Bir hamleyle pas arası yaptı.
¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! Con el Karchaoui.
Salma Paralluelo. Kolo Muani. Kolo Muani arkaya doğru nefis bir top attı. Ve gol! Hat-trick yaptı.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Müthiş bir sevinç yaşıyor.
Con el once, Williams.
Şimdi rakibinden sıyrıldı. Ve taç kullanılacak. Müthiş fırsat yakalamıştı fakat topu oyun alanında tutamadı.
Çok net bir pozisyondu fakat top dışarı çıktı.
Kaleyi düşünecek mi? Ve top ağlarda gol!
Y gol de los de casa.
Hat-trick yapmayı başarıyor.
¡Estalla la grada!
Top rakibe geçti.
Con el seis, Karchaoui.
Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Beraberlik golü olabilir. Ve gol!
Gol del equipo visitante, para que no se diga.
Nasıl vurdu öyle? Süper bir yarım voley.
Con el once, Williams.
Belki de kariyerinin Pajor. Ve top ağlara gitti. Mücadelede tekrar öne geçtiler.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! Con el diecinueve, Payo.
Salma Paralluelo. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Kolo Muani topa yetişti. Ve top ağlara gidiyor.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Con el cinco, Kolo Muani.
Karşaui arkadaki boşluğu iyi gördü. Müthiş bir fırsat. Rakibin mutlak şansını engelledi. Pajor. Şut. Aradan müthiş bir top gönderdi. Rakip oyuncu ara pasını gördü ve tehlikenin büyümesini engelledi. Şimdi pasını verebilir. Son dakikalarda skordaki eşitliği bozup maçı kazanan taraf olmak istiyorlar. Olası bir tehlike için pozisyon yaratma çabasında. Savunma tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Şimdi eşitliği bozabilir. Kaçırıyor.
Maçın sonuna bu Bu kadar kısa bir süre kalmışken bundan daha iyi bir şans bulmaları zor. Bunu atması gerekiyordu Özkan.
Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar.
Savunma bu pozisyonda hatasız oynadı ve topu rakipten geri almayı başardı.
Son anlarda bir gol atarak galibiyete uzanan taraf olmak istiyorlar. Maçın sonlarında skorda eşitlik sürüyor. Bu korner aradıkları fırsat olabilir. Bir ve kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Takımını maçta tutuyor.
Çok yakın mesafeden kusursuz bir refleks gösterdi. Bu çok zor bir kurtarış.
Muhtemel bir kontratak. Kaleci için etkili bir pas olabilir. Şimdi bir top kaybı geldi. Hacı. Şimdi tehlikeli bölgeye yönelebilir. İyi bir plase denemesi ama top yandan dışarı gidiyor. Hiç fena vurmadı. Az farkla kaçırdı. Ve bu düdükle doksan dakika sona eriyor. Uzatmalar oynanıyor. Ve doksan dakikanın ardından ilk uzatma devresi başlıyor. Baskı altında daha iyi oynayan taraf üstünlük kurabilir. Bu önemli hücum fırsatını iyi değerlendiremiyorlar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bu top kalecide kaldı. Iñaki Williams. İşte bir kontra şansı. Gol, gol, gol!
Gol del equipo visitante.
Son dakikalarda eşitlik bozuluyor.
Para que no se diga.
Belki de galibiyet golünü buluyorlar.
Con el once, Williams.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Galibiyeti perçinleyebilir. Kaleci kurtardı ama topu kontrol edemedi. Ve şimdi karşı hücum gelebilir.
Fark ikiye çıkmak üzereydi fakat kaleci takımının imdadına yetişti.
Ve rakip takım tehlikenin büyümesini engelliyor. Bu pasla tehlike yaratabilir.
Hücum bölgesinde iyi bir noktada pas arası yaptı. Payol tehlikeli pozisyonda. İyi zamanlama yaptı ve bu topu uçarak kurtardı. Köşe vuruşundan gol bularak farkı kapatabilirler. Kolo Muani rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Bu top ağlara gidecek gibi. Ve top ağlara gitti.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
Şimdi karşı atağa çıkıyorlar.
Con el diecinueve, Guillaume.
Ve golü buluyorlar. Son anlarda fark bire indi.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente!
Ve bu pas rakibe gidiyor.
¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros!
Kolo Muani.
Con el diecinueve, Ayor.
Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. Hakem bu pozisyonu avantaja bırakıyor. Payol. Ve top ağlara gitti. Beraberlik golü geldi.
Y gol de los de casa.
Son anlar nefes kesecek.
¡Estalla la grada! Con el diecinueve, Ayor.
Hakem işaretini verdi ve çekişmeli geçen maçın uzatmalarında ikinci devre başladı. Bu topu değerlendiremeyip kaybettiler. Payol. Kolo Muani topla birlikte rakip ceza sahasına doğru mesafe ve gol geliyor.
Gol del equipo visitante.
Normal sürenin sonlarında kritik bir golle beraberliği bozuyorlar.
Para que no se diga. Con el cinco, Kolo Muani.
İleride Kolo Muani var. Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Hacı. Ve şansını deniyor. Oblak bu topta neredeyse hiç zorlanmıyor. Payol. Maçın bitimine doğru rakipleri bir gol farklı önde ve son bir fırsat yaratmaya çalışıyorlar. Hacı.
Ve topu oyunda tutmayı başardı. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti. Bir anda karşı atağa çıkıyorlar. Gol, gol, gol! Skoru eşitleyen gol geliyor.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que han marcado los vuestros! Con el diecinueve, Fallo.
Maçın son anlarına girdik ve atılacak bir gol galibiyeti getirebilir. Şimdi eşitliği bozabilir ve golü atıyor.
Y gol de los de casa.
Maçın sonuna kısa bir süre kalmışken bu gol galibiyeti getirebilir.
Con el seis, Al-Chawi.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve maç bu düdükle sona eriyor. Konuk takım bu deplasmandan eli boş dönüyor.